Merhaba arkadaşlar. Bugün size yumurtalı patates nasıl yapılır onun tarifini vereceğim. Tavamıza sıvı yağımızı koyuyoruz arkadaşlar. Şu kadar. Koyduktan sonra patateslerimizi küp küp doğruyoruz. Doğradığımız küp küp patatesleri yağımız iyice kızardıktan sonra içine koyacağız arkadaşlar. Şimdi yağımızın kızarmasını bekliyoruz. İyice kızardıktan sonra içine koyacağız. Evet arkadaşlar, yağımız şu an kızarmış durumda. Biraz tuzumuzu atalım içine. Tuzumuzu attıktan sonra hemen bu şekilde patateslerimizi tavaya gömüyoruz arkadaşlar. Gömdüğümüz patateslerimizi bu şekilde birazcık kızarmasını bekleyeceğiz. Kızardıktan sonra yumurtalarımızı üzerine kıracağız arkadaşlar. Evet. Kızarmasını bekliyoruz. Kahvaltıda 10 numara bir yemek arkadaşlar bu. Ben çok seviyorum patatesli yumurta. Patatesleri böyle yapıyoruz. Yağız da çok seviyor. Bugün size Yağız eşlik edemedi. Ama isterseniz yani şimdi çağırıp eşlik etmesini sağlayabilirim. Yağız! Yağız hoş geldin.
Hı.
Hoş geldin babacığım.
Hoş bulduk.
Ne yapıyorsun babacığım?
İyiyim.
Gel beraber patates yapalım mı? Yumurtalı patates. Sen bunu çok seversin, gel. Yağız.
Hı.
Yumurtalı patates yapar mısın?
Ama ben gözüm takıp
Efendim?
Gözümü verdim önünde.
Yüzünü yıkayıp gözünü, hadi gözlüğünü tak gel çabuk. Hadi bakayım gözlüğünü tak gel hemen.
Anne benimle baba.
Yumurtalarımız arkadaşlar. Ben 4 tane yumurtayla yapacağım. Bunu isterseniz bir kaseye çırpıp kırıp ondan sonra çırpıp da dökebilirsiniz. İsterseniz direkt dökebilirsiniz, değil mi oğlum?
Evet ama ben de istiyorum.
Sen de mi kırmak istiyorsun?
Hı hı.
Sonuncu yumurtayı sana kırdırayım mı babacığım? Şunu bak böyle artistik bir şekilde karıştıralım mı ya? Hı.
Evet ama ben sandalyeyle çıkmak istiyorum.
Sandalyeyle çıkma, bu biraz yağlı ya babacığım. Belki hani senin üzerine tehlikeli olabilir. O yüzden sandalyeyle çıkma. Sen babaya yumurtaları vererek yardımcı ol. Al bak yumurtaları bana tek tek ver.
Bunu ya.
Buyur. Bunu da tut oğlum. Ben sana verdiğimde ver, tamam mı? Çok gecikme ki yumurtalarımızı bir karıştırdığımızda.
Beni parka mı götüreceksin kahvaltı?
Yağız, yumurta verebilir misin?
Evet.
Hadi oğlum biraz acele et. Teşekkür ederim.
Baba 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 baba.
Babam söyle, babam benim.
Baba, beni parka götürecek mi yemekten?
Tabii ki ama akşamüstü götüreceğim. Şimdi çok sıcak babacığım. Akşamüstü götüreceğim seni.
Kahvaltıda ne yapacağız biz kahvaltıda?
Kahvaltıda kahvaltı yapacağız böyle. Karpuz yiyeceğiz. Karpuz yeme yarışı yapacağız seninle ya.
Ne?
Evet, karpuz yeme yarışı.
Ne?
Acaba kim yenecek?
Evet.
Ben kesin seni yenerim ya.
Ben yenerim işte.
Hayır, ben yenerim seni.
Ben.
Ya sence oldu mu?
Evet oldu.
Mükemmel oldu.
Evet.
Evet arkadaşlar. İsterseniz tam pişirebilirsiniz yumurtayı. İsterseniz bu şekilde hafiften pişmiş bırakabilirsiniz. Altını kapatıyoruz arkadaşlarım.
Ben de kapatmak. Beraber kapatalım mı?
Hadi beraber kapatalım oğlum. Kapat altını. Bak ben kapatmıştım zaten. Sen kapat. Üzerine de biraz toz biber. Hop.
Tamam.
Açma oğlum, açma hiçbirini. Birazcık da kimyon. Hop. İşte enfes sabah kahvaltımız.
Kim? Bakayım.
Bak oğlum. Beğendin mi? Afiyet olsun o zaman oğluma.
Ben de.